أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة جعلنا جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم به من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكروا الله إذا ذكر إذا ذكروا الله وجلت قلوبهم قلوبهم والصابرين على ما على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. <clears throat> والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها سوا سواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والقانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومهما ولا دماؤها ولكن ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها سخرها لكم لتك لتكبروا الله على <clears throat> لتكبروا الله الله على ما على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Hunefâe <clears throat> hanifleri, hunefâe lillahi, hunefâe hanifleri lillahi Allah'ın gayre koşmaksızın müşrikine ortak koşmaksızın bihi kendisine. Ve men her kim yüşrik ortak koşarsa billahi Allah'a fekeennema sanki o harra düşüp parçalanmış da mines semai gökten fetahtafuhu kendisini kapmış tayru kuşlar ev yahut tehvi sürüklemiş gibidir bihi onu rihu rüzgar fi mekanin bir yere sahik uzak bir yere. Kendisine ortak koşmaksızın Allah'ın hanifleri ve kim Allah'a ortak koşarsa sanki o gökten düşüp parçalanmış da kendisini kuşlar kapmış yahut rüzgar onu uzak bir yere sürüklemiş gibidir. Zalike durum böyledir. Ve men her kim yuazzim saygı gösterirse şeairallah, şeaire simgelerine Allah Allah'ın fe inneha şüphesiz bu min takval kulub min takva min takva takvasındandır. Kulubu kalplerin kulubi kalplerin takvasındandır. Durum böyledir ve her kim Allah'ın simgelerine saygı gösterirse şüphesiz bu kalplerin takvasındandır. Lekum sizin için fiha onlarda menafi'u bir takım yararlar vardır. İla kadar ecelin bir süreye kadar müsemma belli bir süreye kadar. Sümme sonra mahilluha bunların varacakları yer ila kadar beyti eve atik eski eve. Onlarda sizin için bir belli bir süreye kadar bir takım yararlar vardır. Sonra bunların varacakları yer eski eve kadardır. Ve kulli ve likulli ve her ümmetin ümmete cealna biz gerekli kıldık menseken kurban kesmeyi liyezkuru ansınlar diye isme ismini adını Allah Allah'ın adını ala üzerine ma razakahum kendilerine rızık olarak verdiklerimiz min behimeti cinsinden en'ami hayvan cinsinden. Fe ilahukum ilahınız ilahun ilahtır vahidun bir tek. Felehu öyleyse ona eslimu teslim olun, olun ve beşşir müjdele el muhbitine ihlaslı olanları da müjdele. <clears throat> Biz her ümmete, biz her ümmete kurban kesmeye uygun hayvan cinsinden kendilerine rızık olarak verdiklerimiz üzerine Allah'ın adını ansınlar diye kurban kesmeyi gerekli kıldık. Şimdi ilahınız bir tek ilahtır. Öyleyse ona teslim olun. İhlaslı olanları müjdele. Ellezine onlar öyle kimseler ki izâ zaman zükire anıldığı Allahu Allah vecilet titrer kulubuhum kalpleri. Ve sabirine sabrederler ala ma esabehum başlarına gelene vel mukime vel mukimi kılarlar salati namazı ve mimma ancak razaknahum rızık olarak verdiğimiz şeylerden hum kendilerine yunfikune harcarlar.
Onlar öyle kimseler ki Allah anıldığı zaman kalpleri titrer, başlarına gelene sabrederler, namaz kılarlar ve ancak kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden harcarlar. Vel budne ve kurban cealnaha biz kıldık lekum size min şeairi işaretlerinden Allah Allah'ın lekum sizin için fiha onlarda hayrun hayır vardır. Fezkuru şu halde onlardan anınız isme ismini Allah Allah'ın aleyha üzerinde dururken sevaffe ayakları feiza zaman vecebet yere düştüklerinde cunubuha yan üstü fekulu artık hem kendiniz yiyin minha onlardan ve et'imu yedirin kani'a fakirlere vel mu'tar vel mu'tarre hem de ihtiyacını gizleyen gizlemeyen. Kezalike işte bu saharnaha istifadenize verdik lekum sizin için leallekum umulur ki teşkurun şükredesiniz diye. <clears throat> Ve biz sizin için Allah'ın dininin işaretlerinden size kurban kıldık. Onlardan sizin için hayır vardır. Şu halde onlar ayakları üzerinde dururken Allah'ın ismini anınız yan üstü yere düştüklerinde ise artık onlardan hem kendiniz yiyin hem de ihtiyacınızı gizleyen fakirlere yedirin. İşte bu şükredesiniz diye sizin istifadenize verdik. Len yenalu ne ulaşır Allah'a Allah'a luhumeha luhumuha onların etleri ve la dimauha ne de kanları. Velakin fakat yenaluhu sadece ulaşır takva takvanız minkum sizin. Kezalike işte böyle sahhara böylece istifadenize verdi lekum sizin litukebbiru büyük Allahu Allah'ı Allah'ı ala ma hedakum hidayette erdirdiğinden dolayı. Ve beşşir ve beşşir müjdele el muhsinine güzel davrananları. Güzel davrananları. İbn Ebi Hatim İbn Cüreyc'den naklediyor. Cahiliyet ehli Beytullah'ı develeri, etleri ve kanlarıyla boyuyorlardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam biz Beytullah'ı boyamaya onlardan daha layığız dediler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak kurbanların ne etleri ne de kanları hiçbir zaman Allah'a ulaşmaz ayetini indirdi. İnne kuşkusuz Allah'a Allah yudafi'u korur anillezine amenu iman edenleri korur.
İnne muhakkak ki şu da Allah Allah la yuhibbu sevgisinden mahrum eder. Likulli herkesi havvanın hainin kefurun nankör olan. Kuşkusuz Allah'a iman eden Allah kuşkusuz Allah iman edenleri korur. Şu da muhakkak ki Allah hain nankör olan herkesi sevgisinden mahrum eder. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.